Merhaba arkadaşlar. Genel Durum iki yüz on sekize hoş geldiniz. Genel Durum iki yüz on sekizi çekiyoruz. Şöyle odanın kafes düzenini size şöyle bir göstereyim. Adana'da bugün hava çok güzel. Pencereyi açtım, hava alıyorlar. Sabah güneşi de aldılar. İlk başta size yavruları göstereyim arkadaşlar. Yavruları bu açıdan göstermek zorundayım. Çünkü bu açıdan çok güzel görünüyorlar. Yeni çıkan yavrular burada. Son iki tane mavişte, iki tane de şansta kaldı. Diğerlerinin hepsini çıkarttım, e, salmaya aldım. Şu yeni bulduğum renkler var burada. Sarı mavi bakın arkadaşlar. Bir de aşağıda var şurada. Buradan karanlık görünüyor. Bir de buradan göstereyim size. İki sarı, biri sarı, biri gri kanat yavrumuz burada. Sadece erkeklerle bıraktım. Yani dişileri ayırdım. Ay çok tatlısınız. İkisi çok tatlı arkadaşlar. Sarı olan e, siyah göz lutino yani. Kre, kremino diyorlar galiba buna. Kremino. Lutino. Ondan. Burada mavişte fıstığın bebekleri bunlar arkadaşlar, kalanlar. Fıstıkla şekerin bebeklerini biliyorsunuz, ben kuluçkayı bozmuştum. Bunların altına vermiştim bunların bir bebeği var diye. Bunlar bakıyorlardı. Mavişi e, sarı prensesle çiftleştirmeyi düşünüyorum. Onunla gayet güzel yavrular vereceğini düşünüyorum. Çünkü daha önceden maviş benim e, sarı gelinin eşiydi. Onunla çok güzel yavrular alıyordum. İnşallah kremino olanla da alacağım. Öyle düşünüyorum. Huzur burada. Limonla. Yuvalar girdi. Yuvalı açalım. Kaç tane bebekleri? Üç tane bebekleri çıkmıştı arkadaşlar. Limon kızım izin, izin verir misin annem? Hadi izin ver. Hadi izin ver, bebeklere bakacağım. Besliyor muydun bebeğim? Besliyordun. Bebeğim besliyorsun. Tamam peki. Tamam, bozmuyorum huzurunu. Kapatıyorum.
Bebekleri besliyor arkadaşlar. Şehzade ile e, burada isim koymamıştım hala buna. İsim öneriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Bir türlü buna bir isim yakıştıramadım arkadaşlar bu dişime. Buna bir isim bulalım. Bunun ikinci bebeği oldu bugün. Ya da dün oldu. Bilmiyorum. Bu albino bir tanesi. Kırmızı göz yani. Dişim bu. Dişimi göstereyim size. Dişim bu. Buna isim önerilerinizi bekliyorum. Burada boncukla cankuş var arkadaşlar. Bunlar cilveleşiyorlar. Yuva taktım. Girerlerse girerler artık bunlar. Buraya Nazla cipsiyi aldım. Yuvalığı taktım. Takar tak hemen yan yana getirir getirmez çiftleştiler. Gördüm çiftleştiklerini. Bunlar kardeşler. Kardeş kuşlar. Ama e, renk kombinasyonundan dolayı bunları çiftleştirmek istiyorum. Çünkü cipsiden çok güzel bebekler çıkıyor. E, Naz'dan da güzel bebekler çıkıyor. Ondan dolayı bunları bakalım, bir aksilik olmazsa bunlardan da yavru almayı düşünüyorum. Burada çimenimiz ve kışımız var. Kış tabana yumurtluyor yumurtluyor arkadaşlar tabana. Üstüne yatıyor. Arada çıkartıyorum, atıyorum yumurtayı. Bu arada gagası da çok kötü olmuş. Gagasını yine kesmem lazım. Yanlardan da uzamış. Bakın görüyorsunuz. Burada bir çift Hint bülbülüm var arkadaşlar. Yavrularını göstereyim şöyle. Dört yavruları var. Buraya Beyzade ile Mavi'yi koydum. Beyzade ile Mavi burada. Mavi bakın hemen girmeye başlamış. Demek ki çiftleşmişler bunlar. Mavi zaten hemen yuvala keşfetmeye başlamıştı yan yana koyduğumda. Burada da Dudu'yla fıstık var arkadaşlar. Fıstıkla Dudu'yu buraya aldım. Bunları çift yaptım. Sıkıştırıyor.
Burada Cafer ve Pamuk Prenses var. Ama ikisi de şeyde galiba, yuvalıktalar. İkisi de çıktı. Aa, beşinci yavru da olmuş. Dört yavrusu vardı. Beşinci yavru da çıkmış arkadaşlar. Beşte beş yaptı. O e, diğer yumurta mavinin. Belki de bu yumurta çıkan mavinindir. Mavi cipsiyle beraber çiftleşmişti. Kafese yumurtluyordu. Yuvalık takmamıştım. O yumurtalardan biri burada. Burada Angel'la Cesur var. Angel biraz Angel'ın arkadaşlar şu mavinin yumurtası vardı. Burada da bir tane. Birini oraya koymuştum. Birini buraya koymuştum. Sanırım o da çıkmış. Bakalım, yok, alttaymış. Beş tane de yavru burada var. Angel, Angel neredesin Angel? Angel. Evet Angel. Kızım niye öyle duruyorsun? Ha? Tekrar mı çiftleşmek istiyorsun? Allah Allah. Yoksa sığmıyor mu kuyruğu? Bebişlere bakayım mı? Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Bunlara mı bakıyorsun? Burada Selçuk'la Gofret'im var arkadaşlar. Selçuk'la Gofret'ten hala icraat yok. Hala yuvalıkları boş, yumurtaları yok. Ama girip girip çıkıyorlar yuvalığa. Sanırım bu yuvalığı beğenmediler bunlar. Öyle tahmin ediyorum. Yuvalığı değiştirmem gerek sanırım. Yakaladım. Nazlı Cipsi'yi arkadaşlar. Bu üçüncü kez yapıyorlar. Cipsi çok baskın bir karakter.
Burada da doğumdan yeni çıkmış, kuluçkaları yeni bitmiş dişilerim var arkadaşlar. İşte şeker. Hayır hayır şeker şeker şeker. Şeker. Melek. Kar. Ve sarı prenses. Yani dördünüz şu koca kafese sığmıyorsunuz kızlar. Her yerde kendinizi belli ediyorsunuz. Arkadaşlar bunları bu yuvalığı taktım ama hala kafesin içerisine yumurtluyorlar. Ben de alıp alıp yuvalığa koyuyorum. Bakalım ne zaman alışacaklar yuvalığa. Bunların yine yumurtaları var. Bunlar, bunların da yuvalıklarını değiştirdiğim için, bakın bu tahta yuvalığı taktım. Bunların da yuvalıklarını değiştirdiğim için uzun bir süre yuvalığa alışamadılar. Ama şimdi yumurtluyorlar tekrar. Tekrar girmeye başladılar. Şu an sadece Hint bülbülü yavru dört tane var. Üç tane de çiftim var. Şeker. Çok ayıp kızım. Çok ayıp. Melek niye kavga ediyorsun? Sen çok ağırbaşlı bir kadınsın. He? Niye kavga ediyorsun kızım? Fıstık. Fıstık. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel anneye. Gel anneye öpücük ver. Gel bana öpücük ver. Gel bana öpücük ver. Aşkım. Aşkım. Göstermediğim kalmadı sanırım. Hepsini gösterdim size. Evet arkadaşlar, genel durum iki yüz on sekizden de bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Bye. Size bunu da